Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmada sizlere bir işletmenin merkez kasasının yanında şube kasaları da varsa bu şube kasaları nasıl açması gerektiğiyle ilgili hem merkez kasa açılışını yapacağız hem şube kasa açılışlarını gerçekleştireceğiz. Bunun için firma kurulumunu gerçekleştirdik. Ticari sisteme girişimizi yaptık. Ana ekranımızdayız. Ben genelde kısa yollarım ekranını kullanıyorum ama menüden de aynı işlemleri yapabiliyoruz. Evet, merkez kasa ve şube kasa kartlarımızı açmakla işe başlayacağız. Bunun için ana kayıtlar menüsündeyim. Ana kayıtlar, kasa, kasalar ve ekle diyorum. Ekle butonunu isterseniz buradan aktif edebilirsiniz. İsterseniz sağ tuş ekle yapabilirsiniz. Evet, koduna MK yazıyorum. Eğitim amaçlı daha rahat öğrenilebilmesi açısından kodlarımızı bu şekilde veriyorum. Ama istendiği şekilde de verilebilir, rakamsal olabilir, rakam ve harflerden oluşan kodlar olabilir. Ama biz merkez kasayı ifade etmesi açısından MK kodunu kullanıyoruz. Muhasebe kodlarında kasa kartına 100 diyorum. Çünkü tek düzen hesap planında kasa kartımızın, kasamızın ana hesap kodu 100'dür. Kaydet yapıyorum. Birinci kasamızı, kasa kartımızı açmış olduk. İkinci bir şube kasamızın olduğunu düşünürsek tekrar ekle yapıyorum. Evet, koduna bu kez ŞK1 yazalım. Yani şube kasa 1 olsun. Yine muhasebe kodlarından ana hesap kodu olduğu için kasa hesap koduna 100 yazıyorum. Kaydet diyorum. Üçüncü bir kart daha açalım. Buna da ŞK2 diyelim. Yani şube kasa 2 olsun. Yine muhasebe kodlarımıza 100 yazıyoruz. Kaydettik. Şimdi ne yapmış olduk? 3 tane kasa kartı açmış olduk. Merkez kasa, şube kasa 1 ve şube kasa 2. Bu kartlarımızı açtıktan sonra ikinci aşamada yapmamız gereken bu kasalarımızın kaç lira ile işe başladığı. Bunu nereden yapacağız? Kapatıyoruz ana kayıtlar modülünü. Kasa işlemleri modülüne gideceğiz. Kasa işlemleri, hareketler, kasa işlemleri. Evet. Şimdiye kadar çözmüş olduğumuz, yapmış olduğumuz örneklerde hep merkez kasamız vardı. Merkez kasa üzerinde sağ tuş işlemlerle işe devam ediyorduk. Ama burada şube kasalarımız da eklendi. Bu nedenle dikkatli bir şekilde seçim yapmamız gerekir.
Hangi kasada işlem yapıyorsak mutlaka onun üzerinde gelip sağ tuş işlemler dememiz gerekiyor. Buraya tekrar nasıl geldiğimizi anlatalım. Kasa işlemleri, hareketler, kasa işlemleri, merkez kasa üzerinde sağ tuş işlemler. Başta merkez kasamızın açılışını gerçekleştirelim. Yine ekle diyorum. Kasa işlemleri, açılış, borç. Kasalarımız genelde borçlu çalışmaya başlarlar. Açılış tutarını yazıyorum. Diyelim ki 520 binle işe başlamış olsun. Açıklamaya bu kez merkez kasa açılışı diyorum ve kaydediyorum. Evet, bu şekilde merkez kasamızda şu an kullanılabilir 520 bin liramız mevcut. Kapatıyorum burayı. Şimdi şube kasamızın açılışını gerçekleştirelim. Şube kasa 1 üzerindeyken sağ tuş işlemler ekle diyorum. Yine kasa işlemleri, açılış borcu seçiyorum. Yine açılış tutarını yazıyorum. Örneğin 90 bin lira ile işe başlasın. Şube kasa 1 açılışı dedim. Yine anlaşılır kısa bir açıklama yapmamız yeterli. Evet, şube kasamızda 90 bin lira var. Kapattım. Şube kasa 2'nin açılışını gerçekleştirelim. Yine üzerinde sağ tuş işlemler, ekle, kasa işlemleri, açılış, borç diyorum. Yine açılış tutarını yazıyorum. 10 bin lira olsun. Açıklamamı yazıyorum. Şube kasa 2 açılışı. Kaydediyorum. Evet. Böylelikle 3 tane kasa kartı açmış oldum ve bu 3 kasa kartına ait açılış işlemlerini de gerçekleştirmiş oldum. Şimdi bu kasalarımızda kaç lira para olduğunu bir görelim. Kasa işlemleri, durum bilgileri, kasa ekstresi, ekran, tamam diyorum. Evet, tam ekran yaptığımızda göreceğiz. Evet, merkez kasamızda 520 bin, şube kasa 1'de 90 bin, şube kasa 2'de 10 bin lira olduğunu bu şekilde görebiliyoruz. Evet, ne yapmış olduk bugünkü çalışmamızda? İşletmenin merkez kasasının yanında şube kasaları varsa bu kasa kartları nasıl açılır? Bu kartlara ilk açılış tutarları nasıl yazılır? Bunu anlatmaya çalıştım. Daha sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere.